Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle Nexus markasının taşınabilir MES cihazı ya da Nebul cihazını, hava makinesini inceleyeceğiz. Ürünümüzün kutusu bir kare şeklinde, gayet küçük bir kutusu var. Taşıması ergonomik. Ürünümüzün üstüne bakarsak şarj edilebilir. Partikül boyutu 3-5 mikrona kadar. MES teknolojisi ve taşınabilir olması önemli. İki kademe buhar üflüyor. Birinci kademe normal buhar, ikinci kademede yüksek hızlı buhar üflüyor. Ürünümüz ultra sessiz. Tek tuşla kullanıyorsunuz zaten. İçinde kalıntı şey kesinlikle bırakmıyor. Sonuna kadar ilaç kullanırsanız ilaç, izotonik kullanırsanız izotonik, su kullanırsanız su, onu kesinlikle şey yapıyor. Kutumuzun içeriğine gelecek olursak, kutumuzun içeriğinde bir tane ana makinamız, cihazımız var. Bir adet USB şarj kablomuz var. Bir adet taşıma çantamız var. Bir adet maskemiz var. Bir adet de uzun ağızlığımız var ürünümüzün içinde. <clears throat> Ürünümüzü şimdi sizlerle açalım. Bu arada ben ürünü daha önce ablam kullandığı için biliyorum. Ben kendime yeni aldım. Çok nefesim kuruduğu, boğazım kuruduğu için ve öksürüğüm geçmediği için o yüzden kullanacağım. Ben sadece izotonikle, yani serum fizyolojikle kullanacağım ürünü. Sadece nemlendirsin beni biraz diye. Ürünümüzü sizlerle beraber açıyorum. Ürünümüzü açtım. Ürünümüzü açtığımızda önünde bir dikkat yazısı var. Kılavuzu okuyun, talimatlara uyarak kullanın diye. İçinde yine aynı şekilde, çünkü bu ürün ilaç uygulanabilen bir ürün olduğu için kesinlikle kafanıza göre alıp kullanmanız çok da sağlıklı değildir. Ürünümüzün hem Türkçe hem İngilizce olarak hızlı kullanım kılavuzu bulunmakta. Ürünümüzün kullanım kılavuzu ve garanti belgesi en arka sayfasında olmak üzere. Bunu aldığınız birime doldurturunuz kesinlikle. Ürünümüz şöyle açıyorum. Bu şekilde gayet ergonomik, avucumun içinde küçücük kalan şu dikkat yazısını çıkarıyorum. Şu şekilde. Ürünümüz bu şekilde. Bu arka tuşuna basıyoruz. Mekanizma açılıyor. Burada iç mekanizması var. Tekrardan çok kolay bir şekilde çıt şeklinde kapatıyoruz. Şurada ürünümüzün üst kapağı var. Üst kapağını hafif çevirerek açıyoruz. Bu üst kapağına uygulamak istediğimiz ilacı vesaire her neyse, mesela su dökmek istiyorum. Bir iki damla hemen şöyle su döküyoruz.
Şu şekilde kapattık. Şimdi önünde bir tuşu var demiştik sizlere. Bir saniye arkadaşlar. Burada bir koruma şeyi var yeni olduğu için. Bunu çıkarmayı unutmayınız. Şeffaf olduğu için gözükmeyebilir. Öndeki koruma tıpasını çıkaralım. Hemen bir kere basıyorum. Ürünü. Evet, şimdi ürünümüz hemen kutusundan çıkarıyorum ürünümüzü. Önde yine kullanmadan önce dikkat diyor. Ürünü nasıl kullanacağınızla ilgili bunu okumanızı öneririm. Ürünün şu ön tıpasını çıkarmanız gerekmektedir kullanmadan önce. Ondan sonra temizliği ile ilgili ızgaralarını temizleyin vesaire diyor. Şurada arkada pres tuşu var. Pres tuşuna bastığınızda ürünün iç mekanizması cihazı açılır. Buranın bize pek bir alakası şeyi yok. Bu beyin kısmı, burayı pek açmayınız. Burayla bizim bir ilgimiz yok. Ürünümüzün üst kapağından ilaç uygulaması yapıyoruz. Open ve close diyor. Yani açılı kapalı diyor. Şu şekilde çevirdiğimizde çok yumuşak bir şekilde çevirsek de açılıyor. Bu hazneye bir ya da iki damla, yani doldurabilirsiniz hazneyi şu şekilde. Ben tam doldurdum. Kapatıyorum. Şu an kapattım. Ürünümüze üstüne suyu doldurduk. Buraya isterseniz serum fizyolojik, yani eczaneden aldığınız izotonik sular, İsterseniz hava ilaçları var, onları dökebilirsiniz. İsterseniz normal su dökerek kullanabilirsiniz. Ben suyla kullanacağım, sadece öksürüğüm yumuşasın diye. Ürünün iki kademesi var demiştim. Ürüne bir kere bastığımda gözüküyor mu bilmiyorum. Şu an buhar üflemeye başladı ürünüm. Bir de ikinci kademesi var. Şöyle bastığımda daha güçlü buhar üflüyor. İki kademeli ürün. Şu anda görüldüğünü düşünüyorum buharın kamerada. Bu şekilde kapatmak için bir kere daha basıyorum. Ürünümüz kapanmıştır. Ürünü ağzınıza tutarak, burnunuza tutarak kullanabilirsiniz. Kutumun içeriğine gelecek olursak ilk başta incelemiştik ama bir de görelim. Bir adet şarj kablosu Type-C. Bir adet çocuk, bir adet yetişkin olmak üzere iki adet nebul maskemiz var. Bir adet kumaş, gayet güzel, böyle nubuk kumaş mı deniyor, kadife mi deniyor. Taşıma çantamız var. Bunun içine ürününüzü, maskenizi, şarj kablonuzu koyarak taşıyabilirsiniz. Büzgülü bir kumaştır. Gayet şık, güzel. Dışarıdan görünüş olarak ürünümüz bu şekildedir. Ürünümüzü şarja takarken de şu arka kısmında bir kapakçık var. Bu kapakçığı gayet yumuşak bir şekilde çok zorlamadan açıyoruz.
Şarjımıza takıyoruz. Ürünümüzün burada şarj göstergesi olmaktadır. Şarj olduğunda bu tüm baloncuklar full bir şekilde doluyor. 3 kademesi var zaten. 3 kademesinde de ışık yandığı zaman ürünümüz kullanıma hazır demektedir. Ürünü şarjdayken de kullanabiliriz. Şu şekilde tekrardan buhar veriyorum. Ürünümüzün çalışması gayet güzel, sağlıklı. Kullanım açısından da gayet güzel. Taşınabilir olması en güzeli. Evet, ürünü dediğim gibi kullanımını anlattık. Kutu açılımını yaptık, kullanımını anlattık. Ürünü nereden aldığımı sormak isterseniz ben eczaneden ürünleri alıyorum. Ürünler teknolojik ürün olduğu için evet internette var. İnternette hatta eczanelerden daha ucuz fiyata da alabiliyoruz. Ama tek sıkıntısı internetten aldığımız ürün 2 gün sonra bozulduğunda karşımızda, 2 gün dediğimden kastım 2 ay 3 ay sonra, yani iade süremiz geçtikten sonra bozulduğunda karşımızda bir insan, bir şahıs bulamayabiliyoruz. Ama eczaneden aldığımızda ürünü eczacımıza gidip işte ben böyle böyle ürün aldım, garanti belgesini de imzalamışsınız, üründe sıkıntı oldu, ürünümü tekrardan garantiye göndermek istiyorum vesaire şeklinde konuştuğunuzda eczacı size yardımcı oluyor, yardım ediyorlar, garantiye gönderiyorlar. Ürün yapılıyorsa yapılıyor, tamiri varsa tamiri yapılıyor. Tamiri yoksa de yenisini değiştirmeye çalışıyorlar. Size gayet yardımcı oluyorlar. Kesinlikle garanti belgenizi imzalatın eczacınıza. Bu konuda da benim tavsiyem kesinlikle diş fırçasını inceledik sizlerle, hava nemlendiriciyi inceledik. Bu da MES cihazımız, yani nebul cihazımız. Bunu da eczaneden aldım. Üçünü de eczaneden aldım. Diş fırçasında küçük bir sorun yaşamıştım. Eczacı direkt yenisiyle değiştirdi ve o ürünü garantiye göndermişti. O yüzden eczaneden almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.